Okey.
Yürü yürü yalan dünya, yalan dünya değil misin? Yedi kez boşalıp yine dolan dünya değil misin? Bir ot bıraktı özüme, dumanı girdi gözüme. Bu gözle bugün yüzüme gülen dünya değil misin? Yoldaş olalım ikimiz, gel dosta gidelim gönül. Haldaş olalım ikimiz, gel dosta gidelim gönül. Gel gidelim can durmadan, suret terkini vurmadan, araya düşman girmeden, gel dosta gidelim gönül. Sabah mezarlığa vardım, baktım herkes ölmüş yatar. Her biri çaresiz olup ömrünü yitirmiş yatar. Kimi yiğit, kimi koca, kimi vezir, kimi hoca. Gündüzleri olmuş gece, karanlığa girmiş yatar. Vardım onların katına, baktım ecel heybetine. Ne yiğitler muradına daha erememiş yatar. Bütün canlara selam olsun.